Sporculuk selamı ile. Değerli izleyenler, ikinci bölümde tekrar birlikteyiz. Bu bölümde sizlere elimden geldiğince, dilim döndüğünce Türk tarihini ve Türklerin Çin tarihinden ve dolayısıyla Uzak Doğu sporları tarihinden de neden yok sayılmaya çalıştığını tarihsel verilerle anlatmaya çalışacağım. Uzak Doğu spor ve savaş sanatları tarihi Türk milletinin tarihiyle neredeyse tamamen ortaktır. Bu yüzden videomuzda çok sık Türk ismini, Türk tarihini ve Türk-Çin ilişkilerini tarihsel kronolojisi ile birlikte fazlaca tekrar edeceğim. Tabii ki ben bir tarihçi değilim. Kendimi çalışmış olduğum ve Uzak Doğu sporu olarak bilinen savaş sanatlarına gönül veren ve bu sanatların tarihi derinliklerinde gizlenen Türk gerçeğini ortaya, ortaya çıkarmaya çalışan bir Türk savaş sanatı uzmanı olarak tanımlıyorum. İşte bu yüzden de insanlık ve dünya tarihini uzmanlarından okuyarak, öğrenerek, araştırarak ve de referans alarak Uzak Doğu sporlarını ve özellikle Çinli tarihçilerin bu sporların atası olarak kabul ettirmeye çalıştıkları Çin Kung Fu'sunun hangi tarihi evrelerden geçtiğini sorgulayan, araştıran ve gizlenmiş gerçekleri ortaya çıkarıp sizlerle paylaşmaya çalışarak Türk sporuna hizmet etme gayesinde olan bir kardeşinizim. Değerli kardeşlerim, Çin spor tarihinin neredeyse büyük çoğunluğu Çin devletinin diktatör ve baskıcı kontrolünde yazılmıştır. İşte bu yüzdendir ki Çin milletinin neredeyse ilk ortaya çıktığı ve yaşadığı tarih boyunca aynı coğrafyada birlikte yaşadıkları, sürekli mücadele halinde oldukları, adeta kaderlerinin ayrılmaz bir parçası olan Türk milletinin Çin tarihindeki yeri bilinçli ve programlı bir siyaset uygulanarak yok sayılmaya çalışılmış. Hatta Türkler ile ilgili yazılı kayıt ve belgeler de mümkün olduğunca gizlenmiştir. Çin'in bu şovenist siyaseti her ne kadar Türk varlığını Çin tarihinde yok saymaya çalışsa da tarihsel gerçekler bunun tam aksini göstermekte ve de kanıtlamaktadır. Çok sıkça Türk tarihinden ve Türklükten bahsedeceğimi söylemiştim. Bu yüzden konunun böyle yani ırkçılık ve buna bağlı Türkçülük yapıyormuşum gibi öyle bir algı e, uyguluyormuşum gibi e, algılanmamasını özellikle sizlerden rica ediyorum. Çünkü Türkiye'de Türk ve Türklükten bahis olunca sanki Türklük bir ırk ve ırkçılık meselesiymiş gibi algılanmaktadır. Aslında Türklük ırki bir konu değil, tamamen evrensel bir durumdur. Türklüğü sadece ırkçılık ve kafa, kafa tasçılık ile değerlendirenler hata yaparlar. Türklük dediğim gibi evrensel bir davadır. Türk milleti ve tarihi ırk ya da ırkçılık tasnifine sığmayacak kadar büyük bir medeniyettir.
Kıymetli izleyenler, şimdi kısaca Türk tarihinden biraz bahsetmek istiyorum. Türk tarihini aslında insanlık tarihiyle başlatmak gerekir. İşte bu yüzden tarihte ön Türklük denilen bir gerçeklik vardır. Ön Türklerden sonra dünyanın tarihine yön verecek olan İslam öncesi Türklük serüveni ise Hunlar, Göktürkler gibi yüzlerce Türk kavmi hatta ve hatta Moğollarla devam eder. Ve Türkler kendi yaşam kültürleriyle çok fazla benzeşen İslam'ı seçtikten sonra İslami prensipler doğrultusunda tekrar dünya tarihine damga vururlar. İşte tam da bu yüzden Türklük gerçekten de insanlık tarihinin evrensel bir meselesidir. Değerli izleyenler, kıymetli spor severler, dünya ve insanlık tarihini ilgilendiren tüm bu konuları çok okumalı, çok araştırmalı ve çok dinlemeliyiz. Ve inanın bugünümüz ve geleceğimiz için de buna zorunluyuz. Yakın dönemde bu konular üzerinde bilimsel ve akademik eserleri hayata geçiren Türk tarihçileri, dil bilimciler, araştırmacı ve akademisyenlerin yanı sıra tarih yazarlarının da çoğalması ve tabii ki dijital ortamda Türk tarihi konulu yayınların çoğalması ve gerçek Türk tarihinin kamuoyunda gündeme gelmesi çok önemli ve de sevindiricidir. Ünlü ön Türk araştırmacısı rahmetli Kazım Mirşan'a göre milattan önce on binli yıllarda ılıman iklim ve büyük göllerin olduğu Orta Asya'nın kuruması ve çölleşmesiyle orada yaşayan Türk halklarının çevre, çevre coğrafyalara yayıldığı ve diğer kültürlere etki yaptığını kanıtları ile eserlerinde açıklamaktadır. Ayrıca Kazım Mirşan, Ön Türklerin Bering Boğazı'nı da geçerek bu sayede Kızılderili ve Güney Amerika kültürlerinin temellerinde Türklerin etkileri olduğunu belirtir. Yani Kızılderililer Türk müdür sorusunu soranlar antik çağda yaşanan tarihsel gelişmelerden kendilerine referans almaktadırlar ve bu soruyu sormakta haklıdırlar. Genel tarihi verilere göre ise Türklerin ortaya çıkış ve kitlesel göçlerinin milattan önce sekiz binli yıllara kadar gittiğini, Mezopotamya, Çin, Hindistan, İran, Anadolu ve Avrupa'daki uygarlıkların temellerini attıkları arkeolojik kazılar ve bu kazılarda bulunan bulgular üzerinden ortaya çıkmaya ve kanıtlanmaya devam etmektedir. İşte bu yüzdendir ki tarih boyunca Türklerin yaşam sürdüğü Asya'nın geniş coğrafyası ile birlikte işte Çin, Hindistan, Rusya ve tabii ki Doğu Avrupa'da arkeoloji araştırmaları, dikkat edin, artık bilinçli bir şekilde azaltılmıştır. Bunun nedeni ise neredeyse her arkeolojik araştırmada her taşın altından Türk izi çıkması ve Türk'ün eksik ve yanlış tanımlanarak yazılan insanlık tarihinin yalan ve yanlışlarla dolu olmasıdır. Türk tarihine özellikle sosyal medyada yeni bir ivme kazandıran Ahmet Taşağıl Hoca Kore'den Macaristan'a kadar olan bu geniş bölgenin her yerinde Türk izine rastlarsınız der. İşte çok doğru bir söz. İşte bu geniş coğrafyada insanlık tarihinin en önemli medeniyetleri kurulurken Türk kültürünün etkisi ve izi asla inkar edilemez bir gerçektir. Türkmenistan'ın Köpet Dağı'nın eteklerinde e, a, tabii Anav bölgesindeki ki nedense Türkiye kamuoyunda bu araştırma ne hikmetse çok fazla gündeme gelmemiştir. Türk tarihi, özellikle ön Türk tarihi e, ile ilgili çok önemli bir araştırmadır bu. Tahminen on bin yıl önce erken Türk halkları tarafından tarım yapıldığı, hayvancılıkla uğraşıldığı ve dünyanın ilk şehirlerinin burada kurulduğu, insanların ker-, kerpiç evlerde oturduğu, ilk resim yazısının ve tekerleğin burada bulunduğu gerçeği artık genel bir kabuldür. Böylelikle aslında Türklerin var olduğundan bu yana göçebe bir millet oldukları tezi de çürümüş olmaktadır. Türkler savaşçı yeteneklerinin yanında özellikle tarımla ilgilenmiş ve bununla birlikte şehirler kurmuş, yerleşik yaşamı idame ettirmiş ve şehir hayatını yaşamış ilk millet topluluklarıdır. Bu nedenle Türkler Orta Asya, Orta Doğu ve Avrupa coğrafyalarına göçler ile sonradan gelen misafir bir millet değil, tam aksine bu topraklarda medeniyetin başladığı ilk dönemlerden bugüne kadar ev sahibi konumundadırlar. Türklere isnat edilmeye çalışılan bu sahte tarih yazma çabalarına rağmen Türkler her yaşadığı coğrafyada geleceğe önemli izler bırakacak uygarlıklar kurmuşlardır. Bugün dünya tarihçileri, dil bilimcileri, araştırmacılar her gün yeni verilerin bulunduğu arkeolojik kazılar sayesinde Saka ve ya da İskitler, işte e, Sümer, Elam, e, Hitit, Etrüks, Likya, Lidya, Frig, Fri, e, Truva, Truva'nın üzerinde ne var? Evet, Makedon gibi uygarlıklarda e, pek çok medeniyetin e, varoluşunda Türk varlığı ve etkisinin güçlü olduğunu antropoloji ve filoloji bilimiyle ilgilenen araştırmacılar ve Türkologların çalışmalarında ciddi anlamda artık araştırma ve tartışma konusudur. Dünya ve Çin kaynakları her ne kadar Türkleri Bozkır'da yaşayan, konar göçer, işte böyle barbar ve cahil bir millet olarak tanımlasa da Türk yazısı olarak tarihe geçen tamgalar bu iddiayı temelinden çürütür. Tamgalar Türk alfabesinin yani yazısının adıdır. Türklerin Yenisey ve Orhun yazıtlarında kullandıkları alfabeden çok önceleri, ön Türklerden itibaren tamgaları kullandıkları bilinmektedir. Bu demektir ki dünyanın her tarafında Türk yerel halkları okuyor, yazıyor ve bunu günlük, günlük eşyalarında da kullanıyorlardı.
İşte tüm bu nedenlerden dolayı günümüzde eski Türklerin yaşadığı coğrafyalardaki Çinliler, Ruslar, Araplar, Hintliler ve tabii ki Batı Avrupalılar tarihi ve arkeolojik kazıları, dikkat edin, mümkün oldukça gizlemeye çalışarak aynı zamanda elde ettikleri bulguların hepsini de kamuoyunda özenle paylaşmamaktadırlar. Ünlü Alman profesör Fritz Neumark'ın e, şu tarihi tespiti de işte tam bu konunun tam böyle tam ortasına e, oturmaktadır. Hani öyle o sanal ortamda çok da e, paylaşılan tarihi tespit işte bu ünlü Alman profesöre aittir. Ne demiştir bu profesör? Türkler pek farkında değil ama Avrupalılar şu gerçeğin farkındadır. Tarihten Türkler çıkarılırsa ortada tarih diye bir şey kalmaz. Aslında sadece <laughs> Avrupalılar değil, başta Çinliler ve tüm dünya bunun farkında. İşte bu ve bunun gibi tarihi tespitlerin önemli bir çoğu batılı araştırmacılara aittir. Bunu da not olarak bir kenara yazalım. Kaşgarlı Mahmut'ta ise Türk adı Nuh'un oğlunun adıdır. Tanrı tarafından bu ad Nuh'un oğlu Türk'ün oğullarına verilmiştir demektedir. Özellikle Kaşgarlı Mahmut'u referans e, alarak Türk soyunun Nuh peygamberin oğlu Yasef peygamberden geldiği de Türk dünyasında genel kabul görmüştür. Arkadaşlar, kendi kurguladıkları Türksüz ve yalan tarihlerinde gerçeklerin ortaya çıkmaması için Türklere karşı bu kadar çifte standart uygulayan Çinlilerden Uzak Doğu sporları tarihinde de biz Türklerden bahsetmelerini bekleyebilir misiniz ki? Tabii ki hayır. Ancak iki milletin tarih boyu iç içe olmaları, tarihi gerçeklikler ve yaşanmışlıklar ve Türk milletinin Çin üzerindeki reddedilmez üstünlüğü onların dünyaya dövüş sanatlarının atası Çin kung fusudur diye yutturmaya çalıştıkları altı boş yalana hadi oradan diyebileceğimiz tarihi bir gerçekliktir. Yeter ki araştıralım, inceleyelim ve gerçekleri spor kamuoyuyla paylaşalım. İşte bu yayın bunun için var. Bir sonraki bölümde Çin ve tüm Türk tarihlerinin ortak noktalarını, Türklerin Çin tarihindeki yeri, Çinli kaynaklarında kabul ettiği tarihi gerçeklerle anlatmaya devam edeceğiz. Ve Çin Kung Fusu'nun ortaya çıkış sürecine doğru yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenin, paylaşın ve birlikte Türk mücadele sporlarının sesini daha fazla ve daha güçlü duyuralım. Konuyla ilgili soru, görüş, yorum ve önerilerinizi lütfen e, videonun yorum bölümüne yazınız. Bir sonraki bölümde sorularınıza da cevap vermeye çalışacağım. E, ve isimlerinizle birlikte sorularınızı, görüşlerinizi, öner, önerilerinizi videonun içinde oluşturmaya ve size aktarmaya çalışacağım. Her şey Türk mücadele sporları için sporculuk selamı ile.